Günaydın. Ex sevgili.
Sana da merhaba.
Ne yaptın?
Neyi ne yaptım?
Yemeğe gidecektin ya. Merak ettim.
Sen nereden biliyorsun?
Aa, geçen bahsettin ya birine şurada.
Ha. E, gerçekten merak mı ediyorsun?
Allah aşkına biz öyle bir insan mıyız ya? Biz modern insanız kızım. İlişki başlar, ilişki biter. Öyle insanız biz.
Hmm, e, süpermiş.
E yemek?
Ay bir şey olmadı ya. Yani gitmedim. Hasta mıymış neymiş?
Ha.
E, afiyet olsun sana.
E, sağ olasın.
Şşt lan Kıvırcık gel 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 buraya.
Gel lan buraya Kıvırcık.
Ne işiniz var lan burada?
Sana ne lan? Ben sevgilimle yemek yiyemez miyim oğlum?
Yersin. Yersin de üçünüz mü yiyeceksiniz?
Yok ben yedim. Kuru fasulye turşu falan yedim tokum. Ben Erkut abi bırakmaya geldim sadece.
İstersek beş kişi toplarım öyle yeriz. Ne yapacaksın? Hayır ne yapacaksın? Nerede lan Feza? Çıkmadı mı daha?
Ha Feza. Çıkar ya. Dünden biraz yorgundu. Akşam yemeği falan.
Hı. <laughs> Oğlum akşam yemeği iptal olmuş lan iptal.
Ha öyle miymiş? Ha ben yanlış anlamışım o zaman, pardon.
Ne oldu lan? Neyi yanlış anlamışsın? Lan yoksa iptal olmadı mı? Ne oldu?
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Ben öyle duymadım. Akşam yemeği çok iyi geçmiş demek ki. Üstüne bir de sinema patlatmışlar.
Ne sineması lan? Oğlum ne sineması oğlum?
Abi yok elini elini tutmamıştır ama merak etme.
Lan, lan ne demek elini elini tutmamışsın? Ne diyorsun lan sen?
Tutmuş da olabilir, tutmamış da olabilir. Bilemiyorum.
Ulan tutmuş mudur tutmamış mudur oğlum doğruyu söyle.
Abi onu tam bilemeyiz şimdi. Karanlık ortam her yeri tutabilir yani.
Lan ne diyorsun lan sen? Vallahi gebertirim seni. Elini tutmuş mudur lan Kıvırcık doğru söyle.
Ben müneccim değilim, bilemiyorum.
<laughs> Ne el tutması ya? Ne? Ulan bu sinema nereden çıktı ya?
Sinema.
Geri bas lan. Vallahi canım burnuna koyarım bir tane ha.
Ya çocuklar vallahi aklınız dondu burada ya. Hadi alın şunu için de içiniz ısınsın.
Ya ben olmuşum çay zaten anne ya. Bir bırakın beni içmeyeceğim.
Zıkkımın pekini iç.
Ya bir salın beni ya.
Abi bak sen böyle üzülüyorsun ya vallahi benim de canım sıkılıyor ha. Sen de sorsaydın abicim öğle yemeğinde. Sen yemeğe gittin mi gitmedin mi?
Oğlum sen laftan anlamıyor musun lan? Nasıl sorayım lan? Beş dakika durdu ben de gitti zaten. İşim var dedi gitti.
Abi beş dakika durduysa sıkıntı. Senin yanında durmuyorsa büyük sıkıntı abi. Bak mesela Ayşe de benim yanımda durmuyordu. Sonra ne oldu? Kerem'e kaçtı.
Yok arkadaş bu böyle olmayacak ya. Ben arayacağım. Arayacağım vallahi.
Abicim ara ara. Bak de ki sinemaya gidelim mi de. Tamam mı? Bak çünkü abi ikili ilişkilerde sinema çok önemli fiziksel aksiyon. Dur oraya, buraya al. Aradın mı şu an? Buraya al. Heh.
Alo.
Efendim Erkut.
Alo Feza. Ee, nasılsın kadın şirinim?
İyi sen?
İyi. Ben de iyi. O, e, şey diyecektim ya ben sana. E, bu akşam sinemaya gidelim mi seninle? Hazır bugün de görüşemedik malum.
Erkut ya sabahtan beri pestilim çıktı. Gerçekten çok işim var. Ee, ben eve gider uyurum.
Ee, ya doğru sen tamam dinlen o zaman bugün. Şey ya, yarın yapsak peki? Alo. Feza. Feza alo. Ne oldu? Düt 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 sesine. Feza.
Abi kapattı, kapattı abicim kapattı. Bu sene oyalıyor abi. Netleşti artık. Şuraya bak. Tanımadığı adamlarla sinemaya falan gidiyor. Abi ben... Dur sakin ol. Dur.
Vay arkadaş. Yok birader bu böyle olmaz. Benim ne yapıp edip şirketteki işe geri dönmem lazım.
Abi şirketten emin misin? Rıza abi kesmesin seni.
Başlatmayın lan Rıza abinizden. Benim sevgilim elden gidiyor oğlum. Feza elden gidiyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?